Ya bir dakika. O mesela Stronghold'larda Legion Intel gelmiyor mu? 3 tanesini çıkış yapmamız, çıkartacaksın onu. Benim envanterimde var şu an 3 tane.
Bende bir tane var.
Tamam, bende 3 tane var. Bu Al Mazrah'la Zaya Observation arasındaki Radio Tower'ı diyor. Upload yap diyor. Sonra aşağıda 2 tane daha var. O da yeni haritada oralarda da yapacaksın. Bu kadar. Neredeymiş bunlar?
Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact.
Ogankuku Farms. Burada Tower. Burası değil mi dediği yer?
UAV tower here.
Diğeri nerede? Ogankuku var, tamam. Resident falan fişman. O da şurada sağda bir yerde. Sollu sollu gidelim biz abla.
Öbür dediği de aa, evet şurası diyor da tower'ı neresi onun onu bilmiyorum.
İlerisini sağda. Tamam gel. Sen sollu sollu gidelim biz. Gel sen.
Allah, at buldum da.
Pro Tower gibi bir şey var. Bu ne acaba bak.
Moving here.
Görüyor musun?
Radyo istasyonu diyor ya işte, belki odur.
Başında adam var. Başında adam var. Atladı şu an.
Enemy marked.
Bırak gidelim.
Görev yapıyorlardır belki.
Bu şey mi acaba dedikleri şey?
Radyo istasyonu diyordu ya, olabilir.
Oo, ben bir çıkayım. Abla bende dosya.
One, you can locate cash reward contracts on your TAC map.
Tamam tamam, sen gel çık gene.
Tamam.
Ben etrafa bakacağım.
Aşağıdan biri gelir diye düşündüm de. Tamam. Neyse.
Upload şeyi var ama bu görev tavrı mı yoksa?
Evet. Bak. Yok bastım. Tamam oluyor şu an. Bir dakika.
Hmm. O zaman gideceğimizin de yeri öyle bir yerde.
Good signal, Ultra One.
Refil şeyinin orayı yoklarız önce o zaman.
Secure the perimeter until the upload is done.
Bakalım. Upload. Aynen buymuş.
Ultra One, enemy operators have secured your squad mate's tag.
O da muhtemelen şöyle ammo depot'un olduğu yerlerde
Ammo depot here.
İşte ben de onu işaretlemiştim.
olabilir.
Kalktı sonra işaretledim.
O zaman gidelim hadi.
Gene kıyıdan gidelim de Mert. Aynen gözüküyor.
Good loot here.
Aa, tam bizim gittiğimiz yere gitti adamlar, biliyor musun?
Moving here.
Dolana dolana bulacaklar. Yani.
Be advised, the enemy attack helo is approaching your location.
Hadi yükle de çıkışa gidelim artık.
Tamam.
Of. Yapmayız herhalde. Burada hiç rescue yapmadım.
Yapılır da çok küçük harita zaten ya.
Ultra One.
Koşuyor. Ha, orada da durdular. Aa, kayboldular.
Kayboldu. Tamam bu da bitti. Gidelim. Çıkış olarak. Şimdi geriye ne kaldı? Al Mazrah'taki Zaya Observation'a gideceğiz.
Zaya'ya gideceğiz.
Aynen. Zaya nerede? Zaya bulduk. Şuraya bir işaretleyelim.
UAV tower here.
Orası değil de bir işaretleyelim.
Orası değil, şurayı istiyor. Topun yanında hep gittiğimiz yer var ya, şura.
Aynen. Tamam, anladım. Geldik sayılır. Hatta geldik bile diyebiliriz. Neresi?
Şura işte.
Ha, aynen.
Açıyor, hem hostage yapıyor hem de case alıyor.
Çok iyi.
Gördün mü?
Bir baskın basındır yapılabilir bence.
Bir alsınlar. Hostage'a kadar gelsin iş.
Tamam, bizim iş bitti.
Daha hostage görevini tam almadılar çünkü.
Tamam. <laughs> Oğlum, oğlum Türk'ün zekasını geçebilir misiniz lan böyle antik kuntik çırgı işlerinde ha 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 ha.
Case'i de aldım. Adamdan bir full RPK aldım. SPX kaldı orada ya.
Ultra One, you lost your survival streak.
Kime niyet kime kısmet dedikleri bu.
Redeploy and secure another one.
Gider ayak self kit'im de oldu. <laughs> Bütün oyun yoktu, yerde süründüm. <laughs> Tam çıkarken adamdan arakladım bir tane.
Çok iyi ya. Görevimizi yaptık. Hem weapon case hem üstünü görev. Muhteşem.